Değerli izleyenler, Güncel programının yeni bölümüyle ekranlarınızdayız. Bursa Soroptimist Kulübü Derneği katkılarıyla gazeteci yazar merhum Atiye Keskin anısına Yılbaşı Partisi isimli bir tiyatro oyunu düzenleniyor. Üveys Akıncı'nın yazdığı ve yönetmenliğini Hakan Pişkin'le yönetmen yardımcısı Ece Seçkiner'in üstlendiği Yılbaşı Partisi isimli tiyatro oyunu yirmi altı Mayıs Perşembe akşamı saat yirmide Ahmet Vefik Paşa Bursa Devlet Tiyatrosu'nda seyirciyle buluşacak. Bugün de kara komedi türünde olan bu tiyatro oyununun yönetmeni Hakan Pişkin bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz diyelim yönetmene.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee,
Ee, ilk olarak Yılbaşı Partisi oyunundan bahsetmeden önce tiyatro üzerine ve sizin yönetmenliğiniz üzerine bir e, başlangıç yapalım istiyorum.
tabii, tabii. Ee, yani Tiyatro T, e, doksan dörtte kurulan bir tiyatro ve oldukça e, fazla e, oyun koyduk. Birçok ya, e, yurt içi ve yurt dışı festivallerde e, bulunduk. Ama bir son e, işte iki yıl zaten pandemiyle geçti tiyatrolar açısından biliyorsunuz. E, ondan önce de bir dört beş yıldır e, bir yeni bir oyun yapmamıştık ve hep atölyeler şeklinde devam etmiştik. E, bir taraftan da oyunculuk eğitimleri, e, e, çalışmaları sürdürüyoruz. E, dolayısıyla şimdi pandemi sonrasında bu, e, yeniden koyduğumuz, sahnelediğimiz, e, ilk oyun. Tabii bu sene de birazcık süreç, e, şey başladı, e, sıkıntılı başladı açıkçası. Pandeminin etkileri hep bir, e, tiyatrolar açısından açılacak mıyız, kapanacak mıyız kaygılarıyla başlamıştı. Ama şimdi biraz daha heyecanlıyız, daha, e, e, sürece aydınlık bakıyoruz, daha önümüzü, e, en azından öyle olacağını umuyoruz. E, şimdi de Tiyatro T olarak işte bu Yılbaşı Partisi oyununu koyduk. Yani biz eski bir tiyatroyuz ama yeni ve, e, <laughs> pandemiden sonra zaten herkes hayatlarını bir milat gibi biliyorsunuz, e, e, yaşamış oldu.
Evet, değişti.
Biz de yine benzer bir süreç olarak yeniden, e, bir duyguyla sahneye, e, özlediğimiz sahneye kavuşmanın heyecanındayız. Yeni oyunumuzla birlikte.
Pandeminin ardından ilk oyun olduğu için büyük heyecan var aslında, değil mi sizlerde?
Tam da öyle. Yani bir kere galiba biz hep birlikte, oyun da biraz bunlarla ilişkili aslında, hep birlikte ülkece ve dünyaca, e, sosyalleşmenin ne kadar insan ruhunda önemli olduğunu algıladık diye düşünüyoruz. E, toplumsal olarak, e, yaşadığımız bir, e, sıkışma ve sıkıntı oldu. Tabii bu psikolojik olarak yansımaları çok güçlü oldu. E, dolayısıyla bu sosyalleşme ilişkisinde aynı zamanda tabii tiyatronun, e, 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 şeyi, katkısı çok büyük oluyor.
Hı hı.
Ve, e, ruhumuzu besleme ihtiyacı, e, çok e, önemli ve değerli bir e, insan yaşantısında e, e, bir yerde durduğunu algıladık hep birlikte. E, dolayısıyla bu, bu heyecan bize de e, mesleki olarak da tabii e, bir dönüş olarak e, geldi ve içimizde tabii ki yeniden bu aksiyona girmenin büyük bir mutluluğunu taşıyoruz, öyle diyeyim. Tiyatro T olarak da yeniden bir başlangıç olmuş oldu bizim için. E, genç arkadaşlarımız var oyunda. Onlarla buluşmanın heyecanı da var. Gençleştik diyelim. Ee, birçok açıdan e, güzel. E, turne zaten e, e, harekette bereket var derler ya hep e, eskiler.
Evet.
E, turne e, biz tiyatrocular için hakikaten çok e, yeni bir yere gitmenin heyecanını da hani tıpkı bir seyahat duygusu gibi o heyecanın da ekleştiği e, bir başka bir aydınlık bir hava taşır tiyatrocular için. E, Bursa'da e, bizim çok yakınımızda. Dolayısıyla e, bir öyle bir heyecan içerisinde e, olduğumuzu söyleyebilirim. E, umarım turne güzel geçer.
Ee, Yılbaşı Partisi'ne girmişken öncelikle şöyle sorayım, pandemi sürecinden de bahsettiğimiz için Yılbaşı Partisi'ni e, sahneleme fikri pandemi sürecinde mi ortaya çıktı? Nasıl karar alındı? Bir ilk önce bir süreçten başlayalım. Sonra oyuna tekrar gelelim.
Tabii. E, yani şöyle, pan, e, evet biraz pandemiyle ilişkisi var. Şöyle tabii, aslında bu oyun e, Fransa'da e, yaşayan bir Türk yazarın oyunu. E, Üveys Akıncı'nın. E, Kendisi İstanbul Üniversitesi Dramaturji e, ve Yazarlık Bölümü mezunudur. E, Ve bizim de daha önce çalıştığımız, Türkiye'deyken çalıştığımız arkadaşlarımızdandı. Ben oyunun e, yazılma sürecine de biraz tanık olmuştum daha öncelerinde. E, Ve zaten oyunu çok beğenmiştim. E, Ve aklıma da koymuştum, e, keşke yapabilsek diye. Pandemi sürecinde tabii çok büyük sıkışıklıklar oldu. O sıkışıklıklar bu oyunu yeniden gündeme taşımamıza neden oldu. Çünkü <clears throat> bir anlamda bizim oyunumuzda e, tıpkı yaşadığımız süreçte olduğu gibi dışarıya çıkamayan e, veya dışarıya çıkma fobisi güçlenmiş olan, obsesyonları güçlenmiş olan bir psikolojik sıkışma yaşayan bir karakterimiz var. Yani burada iki, iki erkek kardeşin birbiriyle yüzleşmeleri hikayesi var motif olarak ortada.
E, dolayısıyla e, bizim baş kahramanımız da e, içinde bulunduğu e, ortamdan dışarıya çıkamaz hale gelmiş. Şimdi pa- pandemi açısından bakacak olursak gerçekten bizim etrafımızda e, işte e, zaman zaman kendi içimizde e, ben bile e, dışarıya çıkarken büyük kaygılar ve korkular yaşadığım süreçler oldu. Ve bunların bazı e, arkadaşlarımızda refleksel hale geldiğini de gördük. E, bir makro düzeyde bakacak olursak yine pandemiye e, antidepresan veya yatıştırıcı e, e, ilaçlar e, anlamında, sakinleştiriciler anlamında çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz.
Kullanımları. Hı hı.
Yani fo- fobilerin e, çok arttığını görüyoruz. Yani dışarıya çıkma korkusu, açık alan korkusu veya işte benzer e, sancıların büyüdüğünü görüyoruz. E, bizim baş kahramanımız da oyunumuzda bununla çok ilgili bir e, aksiyon yaşıyor. Dışarı altı bir yıldır dışarıya çıkamamış bir karakter ve e, bu fo, e, zaten bir depresif kişilik e, şeyi taşıyor ve e, olaylar gittikçe hezeyana doğru gidiyor ve bir hezeyan e, yaşar hale geliyor ve bu aynı zamanda tabii e, oyun e, bir açıdan da bir iki kardeşin karşılıklı birbiriyle e, hesaplaşması sürecini de taşıyor. Bu e, enteresan olan şöyle bizim için, e, bir oyuncu e, karakter bu. Aynı zamanda konservatuvar sürecinde bir şey. Çok da fazla konuşmayayım ama e, e, şey vermemek için. E, e, bir de abi var.
Spoiler olmasın.
Evet, abi var, psiki, psikiyatr olmuş e, o da. Kardeşine belki de bakmak için ve kardeşine sahip çıkmak için. E, ve e, dolayısıyla e, bu e, kişiler birbirleriyle e, küçüklüklerini, çocukluklarını konuşuyorlar. İşte kah çatışıyorlar, kah anlaşıyorlar, kah e, gülüyorlar diyeyim. E, böyle bir e, süreç yaşanıyor. E, tabii e, bunun dışında bir de e, yine e, bir var olmayan bir kadınımız var. Hani üç kişilik bir oyun e, oyunumuz.
Hı hı.
E, bu, bu yaşanan sıkışmaları, sıkıntıları diyeyim, e, yani bu pandemiyle paralellik ölçüsünde yaşanan sıkıntıları, sıkışmaları e, aynı zamanda e, bir e, komedi e, veya mizahi bir tatla da sunuluyor. Dolayısıyla bu da yine bir pandemi açısından bizde önemli bir dinamik oldu. Çünkü evet, yani bazı sorunları getiriyoruz ama hani o sorunları bir miktarda tebessüm içerisinde getirmek daha bir pozitif e, sorunlara bile bir pozitif bakış taşıması açısından önemliydi bizim için. E, e, hem yaşanan e, bireysel gibi görünen olayların makro düzeyde çoğalmasından kaynaklanan bu toplumsal duruma bir ifade aracı olması adına, hem de bunların pozitif bir e, kara mizah içeriyor olması adına bu oyun e, bizi pandemide hareketlendirdi ve repertuvarımıza girdi diyeyim. E, baştaki sorunuza dönmüş olursak. Yani neden pandemide böyle bir oyun? Bu yüzden böyle bir oyun olmuş oldu. Kendi kendine kendini bize dayattı diyelim oyun.
Aslında buyurun buyurun.
Ee, ve tabii <clears throat> buyurun, pardon. Ve tabii biz de bunu e, yani e, çok e, ne diyeyim kendi içimizden e, bir e, doğalı doğal bir e, refleks gibi yaşadık. Çok hızlı aktı. Her şey e, çok e, güncel bir şekilde aktı ama aynı zamanda da çok derinlikli, e, insana ait, insanın her dönem mesela Habil, Kabil bile bizim oyunumuzda bir öyküsel bir sembol taşıyor. Yani ta insanın ilk dönemlerinde iki kardeş çatışması e, düşünecek olursak öyle bir derinliği de var. Yani bugüne ait sorunlar ama her dönem, her toplumda iki kardeşin çatışmasını taşıyan aynı zamanda psikososyal sorunlar da bunlar. Yani e, annenin babanın sevgisi, e, efendime söyleyeyim onların birbirleriyle kurdukları ilişkiler, çocukları yetiştirirken kurdukları ilişkiler, bugün psikoloji biliminin, terapi biliminin ilişkilendiği ne varsa bizim oyunumuz bunlarla ilişkileniyor. E, bunun ötesinde işte ilaç ilişkileri, yani her şeyi ilaçla çözmeye çalışan bir süreçteyiz. Örneğin siz e, burada e, bir gün haberi e, habere çıkamasanız ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Haber akışı e, önemli bir şey. Yani canlı devam ediyor. Ben de yaptım e, yıllar önce e, sunuculuklar, canlı yayınlar, nasıl gittiğini biliyorum işlerin. Dolayısıyla burada hemen bir ilaç alırız ve o ilaç bizi hemen iyileştirsin isteriz ve böyle bir hayatımız var. Yani her alanda, her meslek
Bir sabırsızlık aslında döndü değil mi? Sabırsızlığa döndü süreç.
tam da öyle. Yani top, toplumsal bir, yani insanı bir miktar iş eşittir iş eşittir çalışma şeyi olarak değerlendiren bir toplumsal e, algıyı da e, bir mizah çerçevesi içerisinde yine işleyen bir oyun. Bu açıdan da önemli olduğunu ve bir toplumsal eleştirisi olduğunu, sürece ait, dünyaya ait bir eleştirisi. Çünkü ilaçlar ne kadar tartışmalı. Pandemide yine bunları yaşadık, aşıları yaşadık bildiğiniz gibi.
Evet.
Yani her şey bir soru işaretiyle tartışma içeren bir durumdayken biz bunlara e, güvenmek zorunda kalıyoruz ve hayatımızı e, maalesef bunları, bunlarsız da yapamayarak devam ediyoruz.
Tabii bütün bunları bir tiyatro hemen e, e, mercek altına alır ve sanatçı e, duyarlılığı ve algısıyla gündeme taşır ve e, izleyicilerimize e, hem düşündükleri hem e, e, güldükleri bir eğlence, e, keyifli bir süreç yaşatmayı e, da düşünür. E, biz de böyle yaptık diye umuyoruz. Genelde de karşılıklar,
Toplumsal e, son... Ha, buyurun. <laughs>
genelde de öyle bir karşılık alıyoruz. Genelde ya, yani e, oyunu koyarken hep sanatçılar bazı şeyleri e, umarlar ama tabii izleyiciyle buluşunca o esas karşılık nasıl buldu görünür. Biz de genelde İstanbul'daki e, seanslarımızdan şimdiye kadar olumlu karşılıklar aldık. Yani inşallah Bursa'da da benzer bir başarıyla sahneleriz oyunumuzu ve Bursa izleyicisiyle yıllar sonra yeniden çok güzel bir karşılaşma yaşamış oluruz. Yıllar önce gelmiştik Bursa'ya yine, çok önceki yıllarda Getto oyunuyla gelmiştik çok yıllar önce.
Hı hı.
E, Getto da önemli bir oyundu Türk tiyatrosunda, hatta bizden sonra devlet tiyatroları da kendi kadrolarına aldı o oyunu ve repertuarlarında e, çokça oynadılar. E, öyle bir Türk e, tiyatro sahnelerine bir oyun kazandırdığımızı da düşünüyoruz o anlamda. Bursa'da onun ilk turnesini yine yapmıştık. Burada da yine e, bu oyunun ilk turnesini Bursa'ya yapıyor oluyoruz.
Bursa ilklerin şehri olmuş oldu. <laughs> E, şimdi oyun oyunla ilgili tekrar e, şeylere dönmek istiyorum.
Açımızdan evet.
Hani toplumsal sorunlara değiniyor dediniz. Aslında bu gerçekten çok önemli. Pandemi sürecinde de artan bazı sıkıntılar yaşanmıştı çünkü. E, alınabilecek dersler mesela sizin özellikle böyle belirtmek istediğiniz var mı? Hani bunu anlatmak. Yani iki kardeş dediniz mesela, Habil'le Kabil'e değindiniz. Bu çok önemli bir nokta. Hani böyle vermek istediğiniz birkaç böyle e, ders varsa hani hafif böyle bir birkaç dikte alabilir miyiz yine sizden?
Şöyle bir şey var, yani ders değil belki ama biz böyle bir tartışmaları getiriyoruz diyelim. Yani işte anne babaların çocuklarını, yani kabaca şunu söyleyebiliriz. Ee, yani tedavi süreçlerinde ki hepimiz ne tedavi belki artık ne yap, nasıl demek lazım, e, sıkıntılarımızın sıkıştığı, sıkışmalarımızın giderilmesi süreci diyelim ruhsal olarak. E, o süreçlerde sadece ilaca ait değil, aynı zamanda sosyal bir çevreye olan ihtiyacın olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani e, sadece ilaçla çözülebilir bir şey değil diyor bizim oyunumuz. Aynı zamanda bu bir sosyal meseledir. Bu sıkışmaları, sıkıntıları yaşayan e, kişileri bir toplumsal e, olgu olarak değerlendirmek gerek. Toplumsal bir e, atmosferin içerisinde değerlendirmemiz gerekir. Tabii bu e, nasıl e, bütün e, e, Kurumların bu noktaya böyle bakıyor ve projeler üretiyor olması lazım. Yani e, ilaca sadece havale eden yaklaşıma dediğim gibi bir karşı çıkış da taşıyor bu anlamda. E, bunun ötesinde de e, biraz belki anne baba ilişkileri, anneler babalar çocuklarına ait, çocuklarını istemeden ve farkında olmadan nasıl etkilediklerine ait ve olumsuz noktalara gidebileceğine ait bazı kendilerine göre çıkarımlar yapabilirler diyebilirim. İşte çocukları farkında olmadan yarıştırıyor olmak, etrafı örnek göstermek. Bizim oyunumuzda bunlar hep var.
Karşılaştırma, evet.
Evet, yani başkalarının çocuklarının yapabildiğini, kendisinin yapamadığını çocuğa e, e, gösterirken aslında ona olumlu bir şey yapmaya, onu <clears throat> olumsuz bir örnekle olumluya itmeye çalışırken ama onun içerisinde çok kalıcı başka defolar ve yaralar oluşturabildiğine ait de bazı e, şeyler görülebilir. Tabii biz e, direkt mesaj vermek e, gibi bir niyetimiz oyunu koyarken pek olmuyor. Sadece içinde geçen bazı açıları ben burada siz böyle bir soru sorunca e, e, iletiyorum. Ama e, kendilerine göre herkes kendi hayatından bazı e, şeyler bulduğunu, kendi kardeş ilişkilerinden veya çocuk e, yetiştirme ilişkilerinde bazı benzer e, şeyler gösterdiklerini, aksiyonlar gördüklerini söylüyorlar. E, biz de zaten biraz herkesin kendine göre bazı çıkarımlar yapmasını bekliyoruz, e, bu anlamda bir e, örtüşme varsa diyelim.
Tam olarak şey, tiyatronun hani tanımı gibi aslında insana, insana, insanı insana insanca anlatma sanatı tam olarak bu yapılmış diyebiliriz aslında, değil mi Hakan Bey?
Yani e, <laughs> evet, e, biraz e, bizim tabii hayatı ve insanı sorgulayan bir e, şeyimiz var, alanımız var ve do- dolayısıyla bütün e, oyun metinleri de hayattan aldığına göre e, bütün aksiyonlarını diyelim, hikayelerini, öykülerini böyle oluşturduğuna göre dediğiniz gibi sorguladığımızda e, aynen e, hayatı sorgulamak gibi oluyor ve e, bir miktar bunu da eğlenceli yaparsak ne mutlu. Hem biraz eğlenmiş hem de aynı zamanda güzel tartışmalar ve düşünceler üretmiş bir şekilde e, çıkabiliriz e, tiyatrodan diye düşünüyoruz ya da çıkartabiliriz izleyicilerimizi.
E, Yılbaşı Partisi'nin peki hani biçimsel özelliklerine değinelim istiyorum bir de. E, tek perde mi oyun, e, dekor nasıl? Hani çok kısa bir şekilde bunları da açabilirsek.
Yani bir yani bir dekorumuz böyle çok gerçekçi, birebir dekor anlayışı değil. Daha biraz e, sembolik e, şeyler, parçalar da var. E, e, onun ötesinde iki perde oyunumuz var. E, e, yani bir aramız olacak. E, klasik bir şey, yaklaşım.
Hı hı.
E, iki saatlik bir oyun. Hani çok da böyle şey bir oyun değil, böyle kısa bir oyun değil. Belki hızlı bir yaşantı içerisinde iki saat artık e, biraz fazla da görünüyor mu bilmiyorum. Ama e, iki saat e, hızlı geçiyor, öyle söyleyebilirim. Aa, ne ara geçti dedirtebilir.
Akıcı.
E, biçimsel olarak bunları söyleyebilirim. Para mizah demiştik zaten. Hani hem eleştirileri taşıyor hem de bir güldürüsü, e, tebessüm yaşatıyor diyelim. E, biçimsel olarak kabaca bunları söyleyebilirim oyunumuz hakkında.
Yaş sınırı var mı peki? Hani şimdi Bursa'da izlemek isteyenler olursa diye özellikle açıyorum detayları.
Aynen, çok da iyi oldu. Evet, on altı yaş ve üstü e, diyoruz. E, öyle olmasında yarar var diye düşünüyoruz. E, bir yaş sınırımız var.
Şimdi oyunun ilk e, turne yapacağı yer Bursa dediniz.
E, bunu
Bursa'dan, e, Bursa izleyicisinden, seyircisinden ne gibi beklentisi var oyunun?
Valla daha çok tabii izleyiciden bir beklenti belki çok e, doğru olmuyor ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bursa e, çok önemli bir yer. E, yani tarihte çok önemli bir yer. Ve o e, İstanbul tabii bildiğiniz gibi kültürel olarak çok gelişmiş bir yer. Yani ülke açısından. Hala sanatsal eleştirilerimiz var tabii. Yani hani o gelişmişliği uluslararası düzeyde eleştirirsek çok şey söyleriz. Ama ülke bazında bakarsak İstanbul kültürel olarak e, beşiği e, Türkiye'nin. Dolayısıyla Bursa'ya çok yakın. Ben aslında Bursa'da çok daha hareketli bir e, sanatsal e, yaşam bekliyorum. Yani o ne kadar gelişiyor İstanbul'dan, çünkü trafik de e, çok kolaylaştı ve hızlandı diyeyim.
Evet.
E, yaklaştı şehirler birbirlerine. E, dolayısıyla İstanbul'dan çok daha fazla sanatsal aksiyon Bursa'ya taşıma imkanı var. Daha sık o ilişkiler gelişebilir e, diye düşünüyorum. Belki böyle bir beklentim var. Yani Bursa ile İstanbul arasında kültürel ve izleyici alışverişinin sıklaşması gibi genel bir cümle kurmakta yarar var. Çünkü yakışıyor Bursa'ya. Yani Bursa'da hem sanayisi güçlü bir şehir, il, ilimiz, hem konum olarak çok yakın batıya, o anlamda İstanbul'a hatta, yani çok şey olabilir.
Evet.
Yani çok gerçekten e, dinamik ve hareketli bir e, hayatı e, barındırıyor, kapasiteyi barındırıyor, tarihsel e, derinliği var Bursa'nın. E, şehir olarak da geliştiğini biliyorum. Yüzeysel olarak e, çok geliştiğini de biliyorum. Bu gelişmiş nüfusu da sanırım oldukça arttı. E, ve bu şeyler aynen çok ciddi bir rakam yani.
Üç buçuk milyon.
Ve bu e, nüfusu, artan nüfusu, artan bir kültürel hayat ve gelişmiş ve e, ciddi bir e, ölçülmüş, modernize edilmiş bir turizm ilişkisi, e, felsefesi, e, kültürel ve e, e, bir felsefe yine üretilebilir ve çok da gelişebilir ve güzel de gelişmeler olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, beklentim bu <laughs> Bursa e, açısından.
Şimdi süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Böyle eklemek istediğiniz, detaylandırmak istediğiniz bir şeyler varsa alabiliriz yine bunları da.
Yani e, genel olarak güzel bir sohbet oldu diye düşünüyorum. E, e, bir, bir bilgiler verdik aslında. Yani biz e, tabii e, sanatçı olarak hep e, kendimizi yenilemeyi, yenileştirmeyi umuyor ve e, öyle çalışıyoruz. E, okullarımız var. Belki ondan söz edebilirim. Yani e, e, Bursa'dan belki öyle bir, e, şu, şu anda Bursa'dan gelip giden öğrencilerimiz var mesela. Yani bu da e, iyi bir fikir verebilir. Yani hani o kadar yakınız aslında. Gerçekten e, çünkü iki saatte geliyorlar ve öğrencilerimiz hani iki saatte İstanbul'da bir yerden bir yere gidip, yani en yakın yere zaten kırk dakikada gidiyoruz İstanbul'da yani. E, dolayısıyla e, atölyelerimiz geldi aklıma. Yani Acting Studio İstanbul diye bir atölyemiz var ve orada eğitimler veriyoruz. Ee, böyle burada da e, bekleriz diyeyim, ne diyeyim yani süreç e, yakınlaştı, azaldı ve veya işte Bursa'ya geldiğimiz zaman belki bazı workshoplar yapıyoruz. E, Eylül ayında yine bir psikolojiyle ilgili. Ben bir taraftan da e, daha önce Bursa'ya tiyatro için değil belki ama şey için çok geldim. E, Art terapi seminerlerine gelmiştim ve art terapi e, seminerlerinde workshoplar yapmıştım. E, Şimdi bizim şöyle bir atölyemiz var. Yakında, yani birkaç ay sonra Eylül ayına doğru Bursa'ya yeniden geleceğiz o konuda. E, Sahne korkusu, hitabet sanatı ve sahne korkusu. Yani hepimizin kürsü karşısında konuşmak gibi bir korkusu var. Yani kürsüye Aynen.
Çoklu insan önünde, evet.
Yani bu da aslında bir miktar doğal ama belki de bizim ülkemizde fazlaca olan bir e, e, şey, sıkışma. E, dolayısıyla bizim bu alan, ben e, bu alanda bir eğitim hazırlamıştım. E, işte buralarda İstanbul'da çeşitli e, e, şirketlerde bu eğitimleri, bu çalışmaları yapıyoruz. Şimdi e, Bursa'da da böyle bir atölye çalışması yapacağız. E, bunu da söylemiş olayım yine Acting Studio e, olarak. E, umarım e, güzel buluşmalarımız olur ve biz de e, yararlı workshoplar, atölyelerle e, Bursa'ya e, gelmeye devam ederiz diyeyim. Ve oyunumuza bekliyoruz tabii.
<laughs> Hatırlatalım tekrardan yirmi altı Mayıs Perşembe akşamı, yani yarın akşam yirmide Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu'nda olacak diyelim. Ee, çok teşekkür ediyoruz Sayın Pişkin verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, iyi yayınlar diliyorum. İnşallah önümüzde e, bütün ülkemizi aydınlık ve güzel günler bekliyor olsun. Hem e, şey olarak e, korona, pandemi çok yorgun süreçlerimiz oldu. Hem güzel bir e, turistik ve güzel ülkemize turizmin geliştiği bir süreç, bir yaz olsun. E, bu e, aydınlık günlere çok ihtiyaç duyuyoruz. E, sevgiler e, ve saygılar Bursa izleyicisine.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, tekrar hatırlatalım. Yılbaşı Partisi isimli tiyatro oyunu yarın yirmide Ahmet Vefik Paşa Bursa Devlet Tiyatrosu'nda olacak. Oyunun yönetmeni Hakan Pişkin bizlerleydi. Güncel programına bugün değerli bilgiler verdi. Oyun hakkında konuştuk. Bir sonraki güncel programında görüşmek üzere diyelim. Mutlu günler, hoşça kalın.